AK Parti İl Başkanı Fırat Görgel Genel Seçim 2023 programının canlı yayın konuğu oldu.
AK Parti Kahramanmaraş İl Başkanı Avukat Fırat Görgel bizlerle birlikte. Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum.
Başkan Görgel programda seçimin ikinci tura kalmasını ve süreci değerlendirdi.
Tüm büyükşehirler sıralamasında birinci olduk. Depremden zarar gören iller anlamında, Cumhurbaşkanımıza gösterilen destek anlamında birinci olduk. Bu bizi sevindiren bir gelişme. Sayın Cumhurbaşkanımız da Kahramanmaraşlı hemşerilerimizin bu şekilde bir sevgi bağının oluşmuş olması, hiç kopmayan bir sevgi bağının oluşmuş olması, hemşerilerimizin Cumhurbaşkanımıza olan güvenlerinin her geçen gün artarak devam ediyor olması ve deprem bölgesinde gerçekten bizim şuna ihtiyacımız var, güvene ihtiyacımız var. Bundan sonraki şartlarımızın bir an önce, en azından deprem öncesi koşullara kavuşturulmasına ihtiyacımız var. Bu noktadaki iradenin Cumhurbaşkanımız tarafından gerçekleştirildiğini vatandaşın sandıkta da söylemesi çok anlamlıydı. Tabii milletvekilliği seçiminde AK Parti olarak 5 milletvekili çıkardık. Burada da şu var, yani biz seçim sonuçlarından AK Parti teşkilatları gerçekten bunu sandık sandık inceleyen, mahalle mahalle inceleyen, ilçe ilçe inceleyen, nerede nasıl bir hata yaptık, bu hatayı nasıl, neler yaparsak düzeltiriz noktasında çok iyi inceleme yapan bir teşkilatız. Çok iyi inceleme yapan bir yapımız var. İnşallah Cumhurbaşkanlığı seçiminden sonra da hemen akabinde hem milletvekili seçiminin bize verdiği sonuç ne anlama geliyor? Ne çıkarımlar çıkartmamız lazım? Nasıl dersler almamız lazım? Bundan sonra neler yaparsak daha fazla oy oranına kavuşuruz. 6 milletvekilimiz, 7 milletvekilimiz, 8 milletvekilimiz olabilir. Bu noktada çalışacağız. Yani vatandaşın mesajını çok net olarak alırız. O noktada kendimizi eleştirmekten, kendimize pay çıkarmaktan, olumlu olumsuz hiç gocunmayız.
Konuşmasının devamında Başkan Görgel, depremzede vatandaşlara siyasi tercihlerinden dolayı yapılan çirkin söylemleri kınadı.
CHP oy veren kardeşlerimizi de, İYİ Parti'ye oy veren kardeşlerimizi de, yine başka partilere, Cumhur İttifakı dışında partilere oy veren kardeşlerimizi de bu olayların tümünden sorumlu tutmak insafsızlıktır, vicdansızlıktır. Evet. Onu bir defa ifade etmek isterim. Ama şöyle bir şey daha var. Yani ne yazık ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'nin üst yönetiminin Türkiye'ye getirdiği ortam bu. Yani ne yazık ki bir kesim var ki, bir seçkinci kesim, kendini Türkiye'de herkesin üstünde zannediyor. Yani her şeyin üstünde zannediyor. Kendiler verdiği zaman bu millet geçinecek, kendiler vermediği zaman bu millet aç.
Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel anlamda yani üst kesimde, yani yönetim organında etkili olan böyle bir cenah var.
Evet.
Bunlar yani öyle bir üstenci yaklaşım, öyle bir üstten bakış. Yani adeta daha önceki yıllarda yaşadığımız göbeğini kaşıyan adam misali vatandaşı o yere koyup kendiler senin oyunla benim oyun bir mi işte yaşadığımız hadiseler aynı hadiseleri bu sefer depremde ne yazık ki o kadar acılarını yaşayan, acısını yaşayan, halen acılarını belki de bir ömür unutamamış insanlara karşı yaptılar.
Evet, evet.
Bunu CHP'li seçmenle, İYİ Partili seçmenle falan değil. Ama ne yazık ki böyle bu partinin içerisinde bu zihniyeti temsil eden çok çok sayıda insan var.
Son olarak Başkan Görgel, 28 Mayıs'ta tekrardan gerçekleştirilecek seçimde Kahramanmaraş halkının Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı daha çok destekleyeceklerini ifade etti.
21 yıldır bu ülkeyi almış olduğu noktada hangi sektöre bakarsanız bakın. Eğitime bakabiliriz. Özel sektördeki sanayi kuruluşlarına bakabiliriz. Savunma sanayine bakabiliriz. Karayollarına bakabiliriz. Hava yollarına bakabiliriz. Yaptığımız kamu kurumlarına bakabiliriz. Sağlığa bakabiliriz. Her sektörde ama her sektörde. En az Türkiye 21 yılda Cumhuriyet tarihindeki önceki 80 yıldan en az 2-3 kat geliştirmiş bir lider. Ben vatandaşımızın bu noktada tercih vatandaşı her zaman tercih onların. Onların vicdanına, onların bu noktadaki ferasetine sığınıyoruz. İnşallah ben 28 Mayıs'ta vatandaşlarımız bu noktadaki farkı çok iyi gözeteceklerdir diye düşünüyorum. Yani şu saikle hareket etmemelerini isterim. Yani bu adamın memlekete verdiği hiçbir şey yok. Verebileceği hiçbir şey yok. Bir vizyon yok. Bir söylem yok. Bu ülkenin gençlerine yazık etmeyelim. Bu ülkenin gelecek nesillerine yazık etmeyelim.